Herkese merhaba. Sizlerle birlikte artık sıfırdan serisine başlıyoruz. Bu videodan sonra artık sıfırdan serimizin videoları gelecek. Serverımızı ve karakterimizi belirledik. Yine serverımızı değiştirmiyoruz. Sirius'ta bir mage açacağız. DC Premium falan aldık. Hep her şey hazır. Bu videoyu çekme amacım benimle birlikte oynamak isteyen, benimle birlikte sıfırdan başlamak isteyen 3-4 arkadaş vardı. Yani Cuma günü bu videoyu yüklediğim günün akşamına en geç 9'da ben başlıyorum server'a. Eğer benimle birlikte başlamak istiyorsanız ben aşağıya Instagram adresimi, işte Discord'daki ismimi arkadaş ekleyebilmeniz için bu bilgileri açıklama kısmına yazıyorum. Bana oradan da ulaşabilirsiniz, oralardan da ulaşabilirsiniz. Yani benimle birlikte başlamak isteyen o 3-4 arkadaş için bu videoyu çekiyorum. Tabii hepinizin bu YouTube'daki yorumlarına tek tek cevap verdim ama bazısı demiş Instagram'ım yok, işte Discord'um yok vesaire vesaire. Ben de dedim böyle bir video çekeyim. Hem haberiniz olsun. Artık bana Instagram'dan mı yazarsınız, Discord'dan mı yazarsınız? Zaten birlikte başlayacaksak, birlikte oynayacaksak Discord'dan ulaşmanız daha iyi olur. Hem bir kanalımız var ortada. Henüz kimse yok gibi ama işte sizler geldikçe, sizler katıldıkça o kanalda zamanla büyüyecek. Benimle birlikte başlamak isteyen o 3-4 arkadaşı bekliyorum. En geç akşam 9'da server'a başlıyoruz. Büyük ihtimalle ork olmayacağım. Bu sefer human açmayı düşünüyorum. Tabi başlamadan önce Discord, Instagram'dan ulaşırsanız işte hem konuşmuş ve kesinleştirmiş oluruz bunları. Bu videonun açıklama kısmına işte Instagram adresimi, Discord'daki ismimi vesaire vesaire her şeyimi ekliyorum. Bana oralardan ulaşmanızı rica ediyorum ki rahatça bir iletişimimiz olsun, bir iletişim kurma şansımız olsun. Bazı arkadaşlar değil, büyük bir çoğunluk işte ses kötü, mikrofon kötü, ses kayması var diyor. Bunun ben de farkındayım. Bunu zaten size söyledim. Mikrofonum kötü olduğu için sesi ayrı cihazdan, videoyu ayrı cihazdan kaydediyorum. Yani daha iyi olması açısından, yoksa fan sesi dinleyeceksiniz. Bu da Yani sizleri rahatsız edeceği için yani videoları çekerken de çok uğraşıyorum. Dediğim gibi aşağıda tüm linklerim var. ByNoGame linkim de var. ByNoGame bağış linkim de açılmış. Desteklemek isteyenler. Tabii yayıncı olsaydık bir donate bar açardık. Sağa sola bir yere işte mikrofon desteği diye. Ama bizim öyle bir şansımız yok. Dediğim gibi Instagram'ım, Discord'um, ByNoGame linkim vesaire vesaire, mail adresim, tüm iletişim adreslerim videonun açıklamalar kısmında. Bu zaten böyle çok kısa bir video. Söylediğim gibi artık başlıyoruz. Artık 4 kişi mi oluruz, 3 kişi mi oluruz, 2 kişi mi oluruz, yoksa bu sayı artar, 8-10 kişi mi oluruz, duruma göre bir klan mı açarız? Nasıl yaparız? İşte birlikte benimle oynamak isteyen arkadaşların çoğu DC Premium'la başlayacak. Yani bence çok güzel işler başarma şansımız var. Yani çok güzel farmlar yapma şansımız var. Bunu değerlendirelim. En azından hafta sonları sokağa çıkma yasağı varken bir günde iki günde olsa çok güzel farmlar, değişik farmlar yapma şansımız var. Hem bana da daha iyi içerikler çıkar. Bana da destek olmuş olursunuz. Yani benimle birlikte oynamak isteyen, benimle birlikte başlamak isteyen veya hali hazırda Sirius'ta bir human çarı olup biz yeni başlayanlara yardım etmek isteyen olursa, bu item veya para değil. Bunu kastetmiyorum. İşte Mage başlayacağım. Birkaç arkadaş da Mage yazdılar sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi Mage'lerin bildiğiniz gibi görevleri yapması zor. Başlarda zor yani 60'tan 70'ten önce çok zorlanıyorlar. Gelip yardım etmek isteyen yardım eder. Discord'umuza gelebilirsiniz. Yani en geç bu videoyu yüklediğim günün akşamına 9'dan önce bana ulaşmış olun. Benimle birlikte server'a başlamak istiyorsanız 9'dan önce bana ulaşın ki en geç 9'da başlayalım ve artık bu sıfırdan serisi de başlasın. Son 3-4 videom ben de farkındayım çok iyi değil. Ama artık sıfırdan Mage serimizde bakalım bizi neler bekliyor, biz neler yapacağız, bir şeyleri başarabilecek miyiz yoksa afallayacak mıyız? Ama ben başarabileceğimize inanıyorum çünkü sizlerden son zamanlarda çok iyi geri dönüşler alıyorum. Yani bu güzel yorumlarınız olsun, bana Instagram'dan ulaşıp benimle konuşan, işte destekleyen, devam et, izliyoruz, az izlendiğine bakma sen, zamanla gelişir diyen herkese çok teşekkür ediyorum. Tabii kötü yorumlar da geliyor artık. Onları önemsemiyoruz. Yapacak bir şey yok. Tabii ki gelecek. Beğenmiyor olabilir.
Tabii beğenmiyorsa zaten bir sefer izleyip çıkıyor, bir daha izlemiyor. O da kendince haklı diyorum. Ama tekrar tekrar beğenmediği halde gelip gelip benim videolarıma kötü yorum yapan insanlara da ben anlam veremiyorum. Madem bir tane videoyu izledim, beğenmedin, tamam işte çek git yani, izleme. Veya açtım videoyu ilk 30 saniyede sarmadı, bir dakikada sarmadı, kapat git. Niye vaktini harcıyorsun oraya yorum yazmak için, hesabını açmak için, işte şey yapmak için. Kardeşim sevmiyorsan izleme. Dediğim gibi yine pek söyleyecek bir şey gelmedi aklıma. Çok da lafı uzatmak istemiyorum. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için ben çok teşekkür ediyorum. Videoyu izlemeyi, videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı, videonun altına varsa bir yorumunuz, bir eleştiriniz onu yazmayı unutmayın. Ve hoşça kalın.